Barışın ince çizgisi, Türkiye'de çözüm sürecine dair çelişkiler, umutlar ve provokasyonlar. Son dönemde Türkiye, barış ve kardeşlik üzerine yapılan tartışmalarla adeta bir yol ayrımında. Ülkede bazı siyasi partiler, çözüm sürecine yönelik söylemleri desteklerken, Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ın meclise gelip PKK'yı feshetmesine dair önerisi gibi radikal çıkışlar çeşitli kesimlerden tepkiler aldı. Barışın sağlanmasına ve kardeşlik hukukunun geliştirilmesine dair umutlar tazelenirken, bu umutlar bir yandan da derin çatışma, kutuplaşma ve provokasyonlarla sarsılıyor. Özellikle TUSAŞ'a yapılan ve PKK tarafından üstlenilen saldırı, barış arayışını baltalamak isteyen unsurların süreci nasıl kırılgan hale getirebileceğini gösterdi. Bahçeli'nin Öcalan'a dair çıkışı, çözüm sürecinde yeni bir kapı aralayabilir mi, yoksa derinleşen bir ayrışmayı mı tetikler? Bu soruya net bir yanıt vermek zor. Türkiye'de birçok siyasi parti, PKK'nın varlığını barış sürecinin önünde en büyük engel olarak görüyor. TUSAŞ'a yönelik saldırı ise, bu tür terör eylemlerinin barışa yönelik her türlü umut ışığını söndürmek üzere yapıldığını gösteriyor. PKK'nın bu saldırıyı üstlenmesi, provokasyonların barış ve kardeşlik sürecini hedef aldığına dair endişeleri artırdı. Sadece güvenliği değil, toplumsal birliği de tehdit eden bu tür eylemler, çözüm sürecine yönelik kararlılığı sınayan birer meydan okuma niteliği taşıyor. Ancak, her türlü zorluğa rağmen Türkiye'de barış ve kardeşlik hukukunun geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Barış sürecinin demokratik değerlerle, adalet ve güven çerçevesinde yürütülmesi, bu ülkenin en temel ihtiyacıdır. Siyasi kutuplaşmanın bu sürece nasıl yansıdığına ve terör eylemlerinin yarattığı tehditlere bakınca, barışın sağlanmasının yalnızca terör örgütüyle değil, toplumdaki derin ayrılıklarla da mücadeleyi gerektirdiği görülüyor. Bu süreçte Türkiye'nin kapsayıcı bir yaklaşıma ihtiyacı var. Barışın yalnızca belirli bir kesime ya da siyasi çıkarlara göre şekillenmesi, süreci kırılgan hale getirir. Siyasette çözüm ve barış sürecine dair cesur adımlar atılmalı, ancak bu adımlar atılırken toplumun hassasiyetleri ve adalet duygusu korunmalıdır. Öcalan gibi figürlerin çözüm sürecinde nasıl bir rol oynayabileceği konusunda toplumun çoğunluğu dikkatli bir yaklaşım talep ediyor. TUSAŞ saldırısı gibi provokatif eylemler de halkın bu hassasiyetini hedef alıyor ve toplumda güvensizlik yaratıyor. Bu nedenle, siyaset halkın duyarlılığını göz ardı etmeden, şeffaf bir şekilde ilerlemelidir. Barış süreci Türkiye için bir ihtiyaç, ancak bu sürecin her kesimi kucaklayacak şekilde yürütülmesi şart. Siyasi partilerin bu noktada ortak bir irade sergilemesi, toplumdaki kutuplaşmaları gidermek ve Türkiye'yi daha güçlü bir birlikteliğe taşımak adına kritik önem taşıyor. Provokasyonların gölgesinde yürütülecek bu sürecin zorluğu ortada, fakat her zorluğun içinde bir fırsat barındırdığı da bir gerçek. Türkiye'nin, hem terör örgütleriyle mücadelede kararlı hem de barış ve kardeşlik hukukunda güçlü adımlar atan bir ülke olması, yalnızca bugünü değil, geleceği de güvence altına alacaktır. Tolga Çobanoğlu, Yeni Türkiye Gazetesi.